Mısır'da Hüsnü Mübarek sonrası yapılan ilk seçimin ardından oy sayım işlemleri devam ediyor. Müslüman Kardeşler'in adayı cemaatin siyasi kanadı Hürriyet ve Adalet Partisi Başkanı Muhammed Mursi en fazla oy alan aday oldu. 1951 yılında dünyaya gelen Mursi, 1978'de Kahire Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden mezun oldu. Doktorasını ise Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde tamamladı. Muhammed Mursi 2000 ve 2005 yılları arasında milletvekilliği yaptı. Müslüman Kardeşler'e yakınlaştı ancak kanun dışı olduğu için parlamentoya bağımsız milletvekili olarak girdi. Ardından Müslüman Kardeşler Rehberlik Konseyi üyeliğine seçildi. Müslüman Kardeşler'in adayı Hayrat Şatır'ın adaylığı düşünce hareketin aday ismi oldu. Fülül yani kalıntı olarak anılan Mübarek rejiminin son başbakanı Ahmet Şefik ise ikinci sırada yer alıyor. 70 yaşındaki siyasetçi 1996-2002 yılları arasında Hava Kuvvetleri Komutanı olarak görev yaptı. Şefik 2011 yılında da yaklaşık 2 ay süreyle Mısır Başbakanlığı görevini yürüttü.
المهزلة الكارثة بتاعت الأمس ودي.
1973 Arap-İsrail Savaşı sırasında görev yapan Ahmet Şefik, Mübarek'in kapatılan Vatan Partisi'nin de desteğini aldı.